Arkadaşlar, <clears throat> Minecraft'a uzun bir aradan sonra tekrardan başlıyoruz. <clears throat> Evet arkadaşlar, normal bildiğiniz seri oynuyoruz. Hardcore falan yok arkadaşlar ama bugün size çok kötü bir haberim var. Yanımda Burak yok. Evet arkadaşlar, yanımda Burak yok. Çok üzücü bir haber. Benim için, senin için bilmiyorum ama <clears throat> kanalımda birkaç video paylaştım. Bunlar da yani Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun, yani çok geciktim ama özür dilerim. Evet, Minecraft'a tekrardan başladık. Bu serinin devamını istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bu video belki biraz kısa olabilir arkadaşlar. Ama bizim tek amacımız şu anda maden bulup demir yapmak ya da demir set olmak gibi. Ama şimdi hepsini bunları şöyle yapalım arkadaşlar. Reklam girdi arkadaşlar. Maalesef beklememiz lazım. Sesi de kapatalım arkadaşlar. <clears throat> Evet, dediğim gibi Minecraft'a tekrardan başlıyorum. Buradan da Semih arkadaşıma, Semih kuzenimin Oyun Ailesi programına kanalına da abone olmak isterseniz Oyun Ailesi kanalına, o çünkü beni Minecraft'a yöneltti arkadaşlar. Yani. Evet, şöyle bir tane crafting table yapalım. Crafting table şöyle yapalım bir tane. Evet, crafting table'ımızı koyalım. Evet. Şimdi ilk önce birazcık çubuk yapalım. Şöyle yapalım. Ama ilk önce zırh. Hayır arkadaşlar. Bizim ilk önce bir tane çubuk yapmamız lazım ama. <clears throat> Ama şeyi nasıl yapıyoruz? Minecraft'ta uzun süre oynamadığım için. Hayır. Olamaz, yaptık. Nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Nasıl yapıyoruz çubuğu? Heh, tamam. Şöyle yapalım birazcık. Bir tane tahta kılıç, iki tane balta ve bir tane daha balta bizim için yeterli şu an. <clears throat> Hemencik madene gidiyoruz arkadaşlar. Dur ya da birazcık kendimize birazcık da odun kasalım ve sonra madene gidebiliriz arkadaşlar. Sonra odun kesiyorum. Arkadaşlar, bu yanımda Burak yok, çok üzgünüm arkadaşlar ya. Neyse. Şimdi odunlarımızı kıralım. Şöyle birazcık daha odun çevirelim.
Tamam, bu kadar bize yeter. Bu kadar bize yeter. Şurada bir tane inek gördüm. Seni kesmeye geldim inek. İneğe benziyorsan o da. Kaçma inek. Yani farklı bir oyunda oynuyorum. Alışık da değilim yani. Bana ne yapacağımı ne yapmayacağımı söyleyebilirsiniz yorumlarda. Yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Çünkü yani oyuna daha yeni başladım, o yüzden pek de bilmiyorum yani. Şimdi gidebiliriz. Maden gidiyoruz. Ve kaza kaza gitmeyi tercih ederim arkadaşlar. Ama ışık sıkıntımız var. Kömür bulmamız lazım. <coughs> Hastayım arkadaşlar biraz. Şöyle kazmaya devam edelim şöyle. Alt alta kazmayı tercih ederim ben arkadaşlar. Şöyle alt alta kazmak benim için güzeldir. Ama o zombi sesi duydum. Bence geri çıkalım. Sizce? Ben geri çıkacağım arkadaşlar. Bence ilk önce yemek kasılmamız lazım arkadaşlar. Ne diyorsunuz? İlk önce... Aa, kurt. Ama seni evcilleştiremem kurt. Bir şey gördüm ama. Ne arkadaşlar? Aa. Yarım kalmış bir şey. Bir şey var mı bir sandık falan? Oyunu pek bıraktım oynamayı. Arkadaşlar ya. Reklam çıktı arkadaşlar, ölebiliriz. Sesi kapatalım, yine aynı reklam. Evet, şöyle reklamdan çıkalım. Hastayım biraz ya. Çıkalım. Çok kötü yerlere bulaştık. Uf, arkadaşlar ya. Tamam. Oyunumuza devam edebiliriz. Sanki bir şeyler oldu arkadaşlar. Evet, tekrardan giriyoruz arkadaşlar. Bu bize hiçbir etki yaratamaz. Bekleyelim birazcık, oyun kuralı böyle arkadaşlar. Evet, oyuna devam edelim. De arkadaşlar eşyalarımızın hepsi gitti. Şöyle gidip eşyalarımızı almamız lazım arkadaşlar. Evet.
Aa! Mürekkepler. Bütün eşyalarımız tam galiba. Biz de alalım. Şu tarafa gidiyorduk da. Ters tarafa gidiyormuş. Şu eşyaları da almamız lazım. Aa! Şuraya gidelim arkadaşlar. Aa, kuşlar. Papağanlar. Şunu merak ettim. Karı çıkıyor ama neyse. Biz devam edelim. Aa, karpuz. Yemeğe de ihtiyacım vardı birazcık. Karpuz toplayabiliriz. Yakınlıkta da iyi olurdu ama neyse. Daha karpuz bulabilir miyiz acaba? <clears throat> Bulsak çok iyi olur bizim için. Bakmak istiyorum. Baltamızı alalım. Tekrardan Minecraft'a başlamamın sebebini soruyorsanız arkadaşlar, Semih kuzenim <coughs> demiştim size arkadaşlar. Biraz hastayım ama sizin için yine video çekmeye devam ediyorum. Şöyle de şunu da alalım. Onu biraz alışmam lazım arkadaşlar. Yani benim şey sıkıcı diye geçmeyin yani. Oyuna alıştıktan sonra tekrardan geri dönebilirim. Bizim bir koyunu öldürmemiz lazım. Şuradan yukarı çıkalım bakalım. Çıkar mısın yukarı? Ah. Akşam çok kötü olacak bizim için. Şuradan çok kötü olur. Yukarı çıkmak istiyorum. Oh, hayır. En başa döndük arkadaşlar. Hayır. Aşağı ineceğiz maalesef. Kılıcımızı elimize alalım. Evet, şu taraf. O kömür. Çok şanslıyız. Reklam girdi yine arkadaşlar. O Minecraft.
Şöyle. Arkadaşlar, Minecraft güzel bir oyun ama pek oynamıyorum arada sırada. Yani videolarımda haftada bir ya da hafta sonları ya da ayda 2-3 tane atabilirim video. Bilginiz olsun da şu oyuna giremedi bir türlü. Girer misin oyuna? Girdi arkadaşlar. Bir saniye. Arkadaşlar. Evet, ilk videomuz da böyle olabilir arkadaşlar. Hardcore serimize daha uzun videolar çekeceğiz. Görüşürüz arkadaşlar.